İşte o.
Onu çekebiliriz.
Evet, makyaj videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bu elimde gördüğünüz rimel hiçbir şekilde topaklanmıyor.
Hı. Hı.
Benim mesela kirpiğim yok. Kirpiği olmayan arkadaşlarımız için bu rimeli önerebilirim.
Hı.
Ama reklama girdiği için önermeyeceğim.
Hadi bakalım. Vakti gelmedi.
Bak, kirpiğim yok.
Evet, bayağı.
Kirpiğim var.
Bakayım mı? Kirpiğin yok.
Bayağı.
Değil mi?
Oha, bayağı yok var.
Evet.
Evet.
Bir tarafın. Bence böyle gez.
Böyle gezeceğim.
Bir gözün kirpikli.
Evet, ibretlik. Tamam.
Şu an ayakta reklamsın.
Evet.
Bir gözün kirpikli.
Böyle gezeceğim.
Bana da sür bakayım, kirpiğim olacak mı?
Olur.
Aa, tamam.
He? Gel hadi.
Olur.
Tamam, aşkım tutsana. Ama aşağı şeye bak, aşağı bak sen.
Bana da
Nereye bakayım?
Aşağı bak. Ay.
kahveyi güzel yapamamış.
Senin kirpiğin var Metin?
Yemek sepetinde misin sen?
Var mı? Yani ne oldu gözüm?
Kim? Hayır, yanda.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Yandan çok tatlı gözüküyor. Çok tatlı gözüküyor.
Hangi yandan gözüküyor? Buradan mı?
Evet, baksana. Ver bak.
Aa evet, gördüm.
Ver bak.
Biraz daha sür.
Dur dur.
<laughs>
Arkadaşlar rimel sürmeye bayılırım.
Haydi bakalım.
O kadar zor ki Metin'in gözüne sürmek ama.
Hayır, hiç zor değil.
<laughs> Ya
Yani.
Hiç zor değil arkadaşlar.
tamam, küçük gözüm, ne yapayım?
Tamam. Aşağı bak.
Oha, bu burunda bayağı belli oldu.
Görüyor musun? Çok güzel oldu.
Oha, dik dik oldu ama benim punkçı.
Bakayım. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Hadi ruj falan da artık başla.
Salak onları
Hayır, ruj falan yok artık, tamam.
Allık!
Hayır.
Metin ah!
Ne bu ne?
Bu da çok güzel.
Hayır, ruj yapamayacağım.
yapabilirim.
Biraz gözlüklerimle şey yapacağım. Arkadaşlar, Ezgi'nin Fransız.
Kuruduktan
Hadi şapkanı tak.
sonra şey şöyle şöyle yukarı kıvıracağız onları, tamam mı?
Hı.
Biraz kurusun.
Tamam. Hadi şapkanı tak. Ezgi şimdi Fransız olacak.
Evet.
Evet.
Ezgi'ye çok şapkan çok güzel diyorsun, sana Fransız diyeceğim.
Je serai massager parfait.
Allah Allah. Allah Allah, ne demek bu şimdi?
Evet, saçlarım çok güzel, farkındayım demek.
<laughs> Eda'dan öğrenmiş. <laughs> Gözdeciğim merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Bekliyorum. Kahvemi içiyorum.
Kahveni içiyorsun. İnanılmaz. Çok güzel. Halledeceğiz. Hadi bakalım. Evet, bakalım burada kimler varmış. Eda Fransızca.
Asla Türkçe.
Türkçe mi? Hani kandırdın mı bizi?
Ders Türkçe.
Oha!
Ders Türkçe ya.
Hani Fransızca okuyordun sen?
Fransızca okuyorum ama bu ders.
Türkçe.
Türkiye'de kentsel kimlikler dersi niye Fransızca olsun?
Yalancı. Yalancısın sen. Shakespeare?
Orhan Pamuk.
<laughs> Ne yapıyorsun? Skeç mi revize ediyorsun?
Dev eserimi revize ediyorum.
Hayatım? Öyle mi?
Senin de içinde rol aldığın ve büyük performansının yer aldığı skecim.
Evet.
Evet, şu an revize ediyorum. 11. revize. Allah izin verirse 17'sinde oynamış oluruz.
Oynanacağız.
Tabii.
<laughs> İnşallah.
Baştan 11 defa yazdık. Allah yardımcımız olsun.
Hadi bakalım. Hamza sen orada maç mı izliyorsun? Helal lan sana. Vallahi ne güzel maç izliyorsun. Nasıl peki Fener?
Yeniyor kanka 1-0.
Attı mı?
Attık ya,
Tamam biz o zaman gelişmeleri senden alırız.
İyi basıyoruz kanka.
Tamam güzel.
Ya niye dibime giriyorsun sürekli?
Kapıyı açtı.
İnsanlar demişler.
Yastık koydu.
Ne demişler?
Gülü verdi.
Kozmetik ürününü almam için.
Sonuncusu inşallah arkaya saklayıp gider kapıyı açar. Ya da işte bir hareket.
Güzel kokuyor evet.
Güzel kokuyor evet.
Bilmiyorum da dans mı?
Dans mı?
Neredesin lan sen, niye yoktun bölümde?
Oğlum beni niye oynatmadı? Beni oynatmayan adamın yanına gidelim ona soralım. Nerede Apo abi nerede? Beni kesiyorlar oğlum. Sansürden mi kesiyorlar? Niye kesiyorlar? Oğlum bir de geçtiniz boşu boşuna Ozay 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 dediniz.
Ben nereden bileyim abi, kesilmiş skeç ne yapayım?
Dün bana 1000 tane mesaj geldi.
Evet abi ben de şey
Annem şok içinde. Annem üzülüyor annem.
<laughs> Filiz teyze üzülme. Filiz teyze üzülme. Oynatacağız Ozan'ı.
<laughs> Oynuyorum oynuyorum. Niye kesiyor? Ben ne RTÜK, ben Amerika'dan geldim diye mi böyle?
Herhalde ondan kanka. Çekemiyorlar seni.
Çekemiyorlar kanka.
Sema'da.
Gel Apo abiye soralım.
<laughs>
Sansür skeciydi. Skecin adı sansür. Metin yazdı. Metin'in skeci.
Evet.
Bir önceki hafta da ben mafya yazdım. O da
yayınlanmadı. Filiz yayın. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kurumuş boğazım diye gitme adam. Oynayamam.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlar.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Gel bakayım.
Söyle.
Ne oldu? Neyse senin dibine giriyorum diye bir şey yapmışlar.
İnsanlar şey demişler, Metin neden hep ağzının içine giriyor kamerayla demişler.
Ama nerede, ne yapayım? Ben profesyonel kameram yok. Telefonla çekiyorum biliyorsun.
Evet biliyorum.
O yüzden de yapabileceğim bir şey yok yani.
Ama çok güzel yani, çok şey duruyor.
Evet, profesyonel bak.
Bayağı kamera gibi duruyor.
Handikap Fener güzel oranı.
Bak böyle tutuyorum.
Evet.
Tamam bundan sonra böyle. Aha Ecoz gel.
Biz şimdi Call of Duty oynayacağız.
<laughs>
Birazdan aynen
Siz beraber Call of Duty mi oynuyorsunuz?
Evet, okuyoruz.
Aa, gerçekten mi?
Vahşiyiz Call of Duty'de.
Evliya da oynuyor bizimle.
Evet.
Gerçekten mi? Helal be.
Ki Ozzy birkaç tane Y var denk getiren.
Anamızı ağlatırlar.
<laughs> Aynen.
Birkaç tane
Ne oldu ya? Ne oldu bir gerildi?
Call of Duty birkaç tane adamın Call of Duty'deki kimi söylüyordu da ondan geldi.
Söyledim ama
Ozan Yiğit ÇG değil mi oğlum?
Aynen Ozan Yiğit
Çok güzel hareketler bunlar.
Metin geldi, Metin geldi.
Sadece.
Gidemedim ya, uzaklaşamadım istediğim kadar.
Hadi komiklik yap.
Ben bugün hiç görmedim seni. Sen neredesin?
Ben bugün geç geldim.
Hayda.
Beni istediğiniz saatte gönderebilirsiniz. Çünkü ben bugün geç geldim.
Uyudun.
Uyudum evet.
Ne güzel.
Uyumaktan yorulduğum bir gündü bugün benim.
Aa.
Harika.
Gerçekten mi?
Harika.
Vay be.
Bunu herkes yaşayamıyor burada.
Yaşayamıyor.
Ama bugün ben gece vardiyasında çalıştığım için gece istediği kadar uzun gitsin.
Hmm, güzel.
Öyle Metin.
Bak mutlu zaten yani.
Mutlu mutlu ya. Şakalar, komiklikler.
Dinlenince mutluyum. Ama sadece kendime.
Ünlüler metroya
Bakın Begüm'ün bu şeyi ne kadar güzel. İnsan hep yanında oturmak istiyor böyle.
Yumuş yumuşum.
Yumuş yumuş gerçekten.
Evet.
Neye bakıyorsun sen orada? Neye bakıyorsun? Telefonda ne var?
O da yumuşmak istedi.
Begüm?
Instagram.
He, Instagram.
Boş.
Sen hala güldüremiyor musun bizi?
Hala güldüremiyorum. Güldüremiyorum ya.
Yazsana oğlum komik bir şeyler ya.
Oğlum ya <laughs> çıktığı kadar.
Yazsana oğlum.
Kanka bu kadar oluyor ya.
Ya seni yargılamıyorum.
Bir daha skeç yazmayacağım. Yazanı da
Peki Eda'nın tüm Türkiye'yi dolandırmasına ne diyorsunuz? Fransızca okuyorum okuyorum diyor, Türkçe ödev yapıyor.
Oğlum ayrı Türkçe bu ders ya. Biz zaten benim bölümümün dersi bile değil.
Türkçe dersi olamaz.
Konuş konuş anlat.
Evet ay, ne kadar çirkin
Halka kendini anlat.
Üniversiteyi göm hadi.
Hadi göm göm göm.
Benim bölümümün dersi değil bu.
Göm göm göm.
Başka bir bölüm dersi Türkçe.
Kendini açıkla. Kendini açıkla.
Evet.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Arada Türkçe şeyler de var maalesef.
Ya bırak Allah'ını seversen.
Sürekli sansasyonel bir şeyler arıyor.
Evet.
Evet ya. Yok hiçbir şey de çıkmadı ya. Bu ne abi? Bu nasıl ekip?
5 kişisiniz burada, bir olayınız yok.
Aynen ya. Bir tane olay yok ya. Yazıklar olsun be.
Geldi oğlum, olay geldi.
Hah olay adam geldi.
Olay tam olarak burada gerçek.
Helal lan sana. Şunun az sesini kıs.
Niye? Telif mi yersin? Telif mi yersin?
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Açmış oradan maçı. Kızlarda var mı bir şey? Olay var mı? Siz oturuyorsunuz.
Skecin adı değişmiş.
Aa, büyük olay. Büyük olay.
Naciye Ana ve çocukları olmuş Gülten Ana ve çocukları.
Vay be. Komik değildi. Bir daha olmasından. Bir daha gireceğim şimdi. Güldürün tamam mı? Hadi, hadi video çekiyorum hadi.
<laughs> Ya kaçıyordum.
Bu muydu komik?
Hayır kaçacaktım.
Komiklik kolumu çarptı. Değer miydi Ezgi?
Değer mi?
Alıyor muyuz şeyi?
Gerçekten. <laughs> Ya sen niye böyle duruyorsun?
Demin Gözde neden şaşırdı ona soracağım.
Bilmiyorum, anlamadım.
No, ben de değişik bir şey yaparken yakalandım.
Yo böyle. Böyle böyle oturuyor.
Burnunu karıştırırken falan. Gözde hep burnunu karıştırır.
Burada böyleyim.
<laughs> Ya yaptım bir de canlı yayında. İğrenç. Yapmazsın sandım ya. Baba baba bak çalışıyor.
Ben de bakayım. O ne lan?
Ne yaptın? <laughs>
Terse yap, ters ayağınla yap.
Helal lan sana.
Bak, şu bak.
Daha zor ama.
Aynen bak şu okey.
Tamam Hamza oynayacak.
Şuradan.
Fatih Terim'in klibi vardı oğlum bak böyle gidiyordu Adele.
Ölse ya.
Gidip bir yere çarpsaydı. <laughs> Ne güzel iş oldu.
Aa Hilmi yapar onu. Hilmi güzel yapar.
Elini yap bakalım.
Neyi?
Ayağını.
Neyi ne yapacağım?
Şu ya şu.
Çok estetik oldu.
Aha Yasin Çam işte. Aha Yasin'in.
Yasin her türlü.
Yasin sen her türlü yaparsın bunu.
Ver gazı ver.
Hadi.
Şu. Bir de diğer ayağınla.
Bir de diğer ayağını.
Oynayışını da yap. Oynayışını.
Helal.
Helal. Bir tane ritimsiz dans. İşte bu. İşte bu.
Şimdi yap. Şimdi yap.
İşte bu. Şimdi aynen. Bravo be. Bravo be. Şimdi çık git şimdi tiyatrodan. <laughs> Şimdi çık git tiyatrodan. Evet be. Aynen. Helal olsun. Kardeşim çok teşekkür ederim.
İşin içinde iş yapılıyor ya.
Çok teşekkür ederim.
İşin içinde iş. Cumhuriyet içinde
Benim komisyonum ne olacak abi?
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Mahkemeye vereceğim seni.
10 bin dolar kazanmış şu anda. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Mahkemeye vereceğim seni.
Biraz daha oynarsak 20 bin dolar yapalım.
Bütün telif haklarını istiyorum.
Oğlum Cihan abiyi bayıltırsın fiyat söyle Allah. Ne?
Nasıl yapalım? Ya yavrum.
Açma. Önce
Oo.
Ben Önce
Bir şey diyeyim mi? Bu tarafa yapabiliyorum. İyi başka bir yere.
Diğer tarafa.
Sadece
Mesele o taraf. O tarafı yapabilmek.
Bu hafta Kendine bak.
Bak bu önemli.
Şöyle şunu kaldırıyor. Gözle. Şöyle bir önüme açayım. Bak.
Uzağa bir atsana oğlum şunu.
Oha!
Oo.
Sen git şurada yap lan. Burada yapma sen.
Sen sahnede yapma. Sen güzel.
Ya bunun üzerine bir skeç yazsanıza. Ben Ben işte.
Bunu oynuyoruz zaten.
Sen yaz, revize edersin.
Ozan yapar.
Aa.
Ben Metin'le artık konuşuyorum.
Gel gel kaçma. Gel gel. Safa hadi. Taklitsiz kaldık oğlum, hadi çabuk. Çabuk oğlum ya. Çabuk hadi, taklitsiz kaldık oğlum. Şurada 2000 küsür kişi var, taklitsiz kaldı insanlar. Safa hadi. Hadi oğlum.
Safa patlat ya.
Kanka şu sesle.
Hadi.
Bir şey yapıyorum bu arada. Gökhan Özen.
Hadi bakalım.
Hiç duydunuz mu?
Hadi bakalım, kuruduk oğlum hadi.
Biz bekliyoruz.
Hadi oğlum.
Şok olacaksın.
Gerçekten mi?
Hadi yap.
Senin bekleme modun.
Evet.
Bekleme halim aynen. Taklidi böyle bekledim.
Aynen hadi abi.
Canımı sıkılırları böyle bekledim.
Hadi abi taklit.
Hadi yap.
Oğlum bitti insanlar ya. 2000 küsür kişi burada bekliyor ya.
Ya oğlum bu böyle bir şey değil.
Abi nasıl böyle bir şey olmaz ya? Baksana adam bekliyor.
Şey mi oluyor?
Öyle bir şey.
<laughs> Evet abi bekliyor insanlar, bak paramparça oldu ya.
Hadi hadi.
Bak herkes Safa taklit taklit taklit.
İstediğin zaman yapamıyor musun oğlum?
Her şeyde biraz sen varsın. Allah aklım her yerde gözlerim.
Ya ama ne yaparsan yap sesin çok güzel Safa ya.
Hala içimdeki hüzünlerde senin izlerim.
Soner Sarıkabadayı.
Kim bakar ardına?
Olmadı. Eskiden tak diye geçerdi.
Tak diye bir düşünün.
Hemen derdin geçerdi.
Aynen.
Tak diye geçerdi yani.
Derdin geçerdi. Bir hafif bir düşme var değil mi bir?
Var.
O verdi. Aşık Veysel?
Bak Aşık Veysel diyorum böyle bakıyor. Şimdi oldu.
Evet, şimdi biraz ısınması lazım.
Aynen aynen.
<laughs>
Yakaladı yakaladı.
Aziz Yıldırım.
Sen bak Aziz Yıldırım derken biraz edepli ol, tamam mı?
Ne yaptın lan?
Hadi eve iptal prova.
<laughs>
Edebini tak. Terbiyesiz. Sen kimsin Aziz Yıldırım diyorsun? Başkan diyeceksin. Tamam mı? Terbiyesiz.
Hamza'nın taklidini yap.
Bak biri konuşsana.
Hamza, ne yapıyorsun oğlum?
Boş ver dayı. Boş ver dayı ya. Vallahi sıkıntı yok, boş ver. Böyle atlatacağız işte, ne yapalım.
Safa, bir hoca yap da bitirelim yayını be.
Özledik. Özledim teninin kokusunu özledim.
Sen mi?
Özledim sımsıcak nefesini özledim.
Adam ol.
Özledim. Ha geldi.
Cihan Talay.
Cihan Talay.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Yap yap sen yap.
Bugün herkese sambukol dağıtıyorum. Çok iyi geliyor.
Skeç yazacağım.
Çok iyi geliyor vallahi, iç iç. Sambukol iç.
Skeç yazacağım ben.
Skeç yazacağım.
O hışırtı diye çıkıyor sağdan da.
Oğlum gülmemek için kendini tutma.
Safa'nın taklitleri beğendiyseniz abone olup <laughs>
Metin'e abone oldular.
aynen bana abone olun. Bir tane de inanılmaz bir video geliyor. Yarından sonra falan büyük ihtimal yükleriz.
Ne videosu?
O dedi ki seni çıplak soyacağız oğlum.
<laughs>
Hayda. Ne videosu?
Safa'nın haberi yok. Ama yok.
Fok balığı taklidi.
Safa Sarı'nın gerçek sesi çok ifşa.
<laughs> Gerizekalı ya. Aha. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi izlemeye devam edin.
Abone olmaları falan.
Abone olmayı unutmayın. Beğenmek var mı bunda?
Yok.
Beğenmeyin. Abone olun. Bağış var mı?
<laughs> Onları hallediyorlar zaten.
Bağışı da unutmayın.
<laughs> Onlar hallediyor.
Mesela eğer yüklü bağış yollarsanız bana söyleyin. Ben de payımı alayım.